Evet, Didim'de saat 9:15. Saat 7'den itibaren insanları buralarda gördük denizde. Öncesini bilmiyoruz. Bizim geldiğimiz saatler şu anda palmiye ağaçları, rüzgar harika esiyor. Deniz ilk girdiğimizde Altınkum plajı bu. Didim merkezde halk plajı. Belediye ücretsiz şezlong ne veriyor? Şemsiye.
Şemsiye.
Şemsiye veriyor tabii. Deniz kenarında olmazsa olmaz. Sabah 8 gibi ayaklarımızı suya sokmaya başladık. Biraz yürüdük. Soğuktu gerçekten. Eylül, 6 Eylül itibariyle tabii gece hava soğuduğu için. Şu anda şu güneşin şuleleri de gözüküyor. Isınmaya başladı.
Şezlonglar doluyor. Biraz erken gelmek gerekiyor. Erken gelmezseniz şezlong kapamıyorsunuz.
Şurada tabii orada belediyenin şezlongu olan alanda yoğunluk var. Eğer sakin bir yerde gireceğim diyorsanız hemen birkaç böyle 100 metre yürüyün. Şu merdivenden inin, şok market.